Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Müdürüm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız Genel Müdürüm?
İyi, hamdolsun sizleri.
Şöyle buyurun Sayın Genel Müdürüm. Hoş geldiniz.
Nasıl yaşıyorsunuz, iyi misiniz?
Buyurun. Şöyle buyurun, hadi şöyle geçin ondan sonra gelin. Buyurun arkadaşlar. Maruz kalacakları gerek tazminat, her şeyden ziyade iş gücü kaybının maliyeti ilk etapta belki ölçülemediği için.
Öncelikle şunu ifade etmem lazım. İş sağlığı ve güvenliği ülkemizin de tüm ülkelerinde dünyanın da en önemli gündem maddesidir. Dün, bugün ve yarınlarda. Malumunuz Covid'de 2 yılı neredeyse geride bırakacağız. Bu süreçte 4 milyon 488 bin insan hayatını kaybetti. Ve bu sebeple dünya pandemik süreç ilan etti. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili de her yıl İLO verilerine göre 2 milyon 780 binin üzerinde insan hayatını kaybediyor. Yani Covid'de bir yılda kaybedilenden daha fazlasını iş kazaları ve meslek hastalıklarıyla kaybediliyor. Oysa ki iş kazalarının %98'ine mani olmak mümkün ve hele meslek hastalıklarının %100'ünü engellememiz mümkün. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak tüm sivil toplum örgütlerimizle, STK'larımızla, çalışanlarımızla, işverenlerimizle işbirliği halinde son dönemde özellikle 2012 yılında yürürlüğe giren 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu sonrasında gerçekten çalışma hayatımızda iş sağlığı ve güvenliği disiplini ve bu anlamda kurallara daha fazla uyma noktasındaki hassasiyetlerimiz neticesinde 100 binde ölümlü kazalarımızın oranında %41.3'lük bir iyileşme ve bir başarıdan bahsedebiliriz. En fazla ölümlü hadiselerin olduğu 2000'li yıllarda binde 88 olan madenlerdeki ölümlü iş kazalarının %35'lerin altına düşmüş olması da elbette ki çalışıldığında ve gayret sarf edildiğinde mesafe kat ettiğimizin habercisidir. Şunu söyleyebiliriz. İş sağlığı güvenliği sadece çalışanı korumaz. Önce işvereni korur, işi korur. Sonra çalışanı korur ve sonra devleti ve milleti korur. Çünkü sağlıklı üretimi gerçekleştirebilmek için iş yerinin başarılı olabilmesi için de sağlıklı çalışanlara ihtiyacı var. Onun için biz iş sağlığı ve güvenliğinden ölümlü kazaların olmayışını veya meslek hastalığının olmayışını değil, çalışanın iyilik halinin korunması, hatta motivasyonunun en yüksek düzeye getirilerek işiyle barışık ve işinin gereğini yerine getirmesiyle mümkündür. Hedefimiz ne? Hedef açık.
İş sağlığı ve güvenliğinde bir ülke başarılı olacaksa ülkenin tüm bireylerinin iş sağlığı ve güvenliğine inanması gerekir. Herkesin konuya sahip çıkması lazım. Hedefimiz şu. İster kamuda olsun, ister özel sektörde olsun. Bir iş yerinde yapılan toplantıların birinci gündem maddesi iş sağlığı ve güvenliği olmalı. Ne gibi? İnsan açısından bizim sağlıklı ve güvende olmadığımız takdirde nasıl üretmemiz, nasıl düşünmemiz, nasıl sağlıklı olmadığımız takdirde mutluluğumuzdan bahsedemezsek, iş sağlığı ve güvenliği de yapılan toplantıların birinci gündem maddesi haline getirdiğimiz gün bu noktada işte iş sağlığı ve güvenliği kültürünü oluşturduk demektir. Bu yönüyle milletimizin, toplumun gözü, kulağı, ayağı olan medyaya büyük görev düşmektedir.
Güvenlikte müdür yardımcısıyım, biz buralıyız.
Tamam. Bir dakika, resmi alalsın, ondan sonra şey yapalım.